Evet sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz, bir milyon Yozgatlı platformumuzun hazırlayıp düzenlediği köy tanıtım programları devam ediyor. Yine bugün dört yüz onuncu çekimimizi yapıyoruz. Bugün neredeyiz? Yozgat ilimiz Sorgun ilçemize bağlı Gököz köyündeyiz. Biz ne kadar Gököz desek de millet kendi arasında Göz diyor. Değil mi?
Evet, doğru.
Köylü ağzıyla. Yine yarın saat on beşte ben Göz diyemiyorum ya, orada takılıyor muhtarım ya. Yarın Gököz köyünün tanıtımını çekeceğiz. Yine muhtarımız yanımızda. Öncelikle muhtarım şöyle mikrofonu sana vereyim. Kendini bir tanıt.
Ben Ali Arslan, Gököz Köyü muhtarıyım. Yani köyümüzü tanıtmak için Mustafa Bey gelmiş. Allah razı olsun. Köyümüzün yarın çekimini yapacak. Allah nasip ederse gurbetteki arkadaşların izlemesini isterim.
Peki muhtarım, Gököz köyünün gurbetçileri en çok nereye göç ettiler? Nerede çok gurbetçiniz var?
Şimdi,
Ankara'da mı, İstanbul'da mı, Sorgun'da mı, Kırşehir'de mi, nerelerde?
şimdi en çok olarak Ankara'da var Mustafa Bey.
Kaç aile vardır peki?
Ankara'da tahminim bir yirmi beş aile var.
yirmi beş aile, evet.
Evet. Ondan sonra Kırşehir'de var bir otuz beş hanemiz.
Evet.
Kırşehir'de var. Tabii İstanbul'da olan da varsa da İstanbul'da tabii o kadar değil. Ama şöyle söyleyeyim, tabii her köyün memuru var, başka değişik yerlerde çalışanı var derken, ama genellikle bizim yani göç verdiğimiz yer Ankara ve Kırşehir.
Evet.
Yani göçümüzün çok olduğu yerler buralar Mustafa Bey yani.
Peki yurt dışı gurbetçilerimiz var mı? Yurt dışında yaşayan kaç hane vardır ya da kaç kişi vardır?
Var. Yurt dışında da önce şu anda bir on on iki kişi var.
Evet.
Yurt dışında değişik tabii bölgelerinde. Yani Almanya, Hollanda, Fransa'da falan olanlar. Ha, bizim şey olarak Sorgun'da var bir yaklaşık on beş yirmi hanemiz Sorgun'da oturan.
Evet.
Köyümüz şu anda otuz hane.
Evet.
Yani şu anda göç verme sistemi de yok. İkamet eden. Belki nasip olursa bu baharın işte beşinci ayda falan bir şey yapıyoruz.
Bir etkinlik hazırlayacaksınız.
Onu tanıt, etkinlik yapıyoruz. Yok. Bir dördü, beşinci olacak bu.
Bu beşinci, beş yıl boyunca dört yıldır yaptınız.
Beşinci olacak. Dört yıldır yapıyoruz. He, millet işte bir tanıtmak için, bir kaynaşmak için, rahat etmek için e, adına evet
Sıla-i Rahim yaptınız. Milleti bir araya toplamak adına, birlik, beraberlik adına güzel bir yemek verildi.
veriyoruz. E, yemek veriyoruz. Kahvaltı veriyoruz sabah.
Evet.
Böyle bir şey yapıyoruz. Millet konuşuyor. Güzel bir şey yapıyor yani kaynaşmak için. Yani Şeyimizin geri köyümüzün daha gelişmesi için, daha şey yapması için buyursun gelsin, baksınlar, dolaşsınlar. Ha, yani köyde gidenin mutlaka bir eşi, dostu, akrabası var.
Kesinlikle.
Yani bir şey olarak var. Ha, onun için Mustafa Bey yani köyümüz pek öyle şey olarak hayvancılık, tarımla biraz uğraşıyoruz. Yani bizim tarımda pek şeyli değil ama gene de çok şükür. Ne aç koyuyor ne de dok gezdiriyor diyelim. Yani böyle şey yani ha, halkımıza gelince iyi şükür. Böyle pek bir sıkıntı olmaz bizim köyümüzde. Daha yıllardır öyle efendim yok şu çalınmış yok bu çalınmış, biz öyle bir şeyleri bilmeyiz.
Evet.
Ha, belki köyümüzden birbirini istemez olabilir ama böyle şey yönüne gelince bizim köyümüz çok dürüsttür yani.
Hı. Evet.
O yönden çok terbiyelidir, çok dürüsttür Mustafa Bey. Yani hiç şey olarak sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun. Du
Mustafa'yı nereden çıkardın muhtarım? Benim adım Davut. Mustafa'yı nereden çıkardın?
Ağlama nereden geldi ki Davut Bey olabilir.
Değil mi?
Yani bilmem ama yani onun için valla ne diyeyim işte. Buyursun gelsin.
Köyünüzde yaşlı var mı muhtarım?
Yaşlımız da var. Bir yaklaşık beş altı kişi bayağı.
He. Aslında bir tane yaşlımız olursa. Peki bu Göğüs köyü, Göğüs ismi nereden gelmiş? Onu biliyor mu? Yarın mı soralım?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim tabii eskiden
Gököz. Göz mü Gököz mü?
aslında Gököz.
Gököz.
He, eskiden burası tüm ormanlıymış efendi.
Hı.
Bizim eski dedelerimizden önce gelenler bu ortada bir çayırlık varmış.
He. Hı.
Yani sağ depe sol depe
bir milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görüyorsunuz köyümüzün.
Evet.
Bir ortada bir çayırlık varmış.
Hı.
Buraya tabii eskiden adamlar veyahut jandarmadan kaçıyor veyahut bir şeyden kaçanlar buraya geldiğinde bir de yaylakıcı geldiğinde işte bir yer görüküyormuş, de gök görüküyormuş.
Hı. Hı.
O yönden adını Gököz olarak almış.
Gököz olarak.
Olarak almış yani köyümüzün şeyi olarak. Yani böyle bizim köyün şeyi. Ha bizim köy iki göçmen olarak yapılmış. Bir Erzurum'dan gelme göçmenler olmuş.
Evet.
Bir de Türkmen olarak gelmişler. Kırıkkale'nin o taraftan buraya göç gelmiş yani. Öyle yani. Ha.
Peki köyümüzün kökeni nedir? Çerkez, Alevi, Sünni, Kürt.
Şimdi şöyle Kürt Türk olarak geçiyor bizim köyümüz yani.
Evet.
Köyün işte yarısı Erzurum'dan gelmek Kürt olarak, yarısı da Türk olarak Kırıkkale'nin oradan gelmişler.
Evet.
Yani bizim köy şu anda
Peki köyünüzde hiç hala Kürtçe konuşan var mı?
yok. O bilen de yok.
Bilen var mı? He.
Öyle bir yok. Onların ta dedeleri gelmiş yani.
He.
Yani diyebilirim ki belki bir asır geçmiş gelenler yani.
Tabii aradan yüz yıl, iki yüz yıl geçmiş.
Yani ha, ha, onu Türkçeyi bilmiyorlar.
Hı.
Ha, ama bazen önceden Erzurum'dan bir dayıları, akrabaları geliyordu bizim bu aşağı taraftan olanlar.
Evet.
Yani Kürtlerin dediğim. Yani ama şimdi onlar da Kürtçeyi bilen yok yani bizde.
Evet.
Ha.
Peki geçim kaynakları nelerdir Gököz Köyü'nün? Hayvancılık, tarımcılık, emekli.
Vallahi dediğim gibi işte tarım, biraz hayvancılık var. Bir tabii emekli şu seksen ikiden dolayı bu Bağkur kayıtlarından sonra bizim köyümüzde de emeklilik çoğaldı çok şükür Allah'a yani.
Hı. Hı.
Millet hep para yatırdı, bir şey yatırdı, emekli oldu. Emeklimiz var yani şükür Allah'a. Ha tabii bir yönden de inşaatla uğraşıyoruz biz.
Hı.
İnşaat işiyle uğraşıyoruz yani. Alçısıydı, boyasıydı, suvasıydı, böyle şeylerle uğraşıyor yani. Ha, bunun şeyinde de işte yetiştiricilik mesela on, sekiz, on ineği oluyor adamın. Danası, munası derken ha, tarlası olan biraz tarlasının neyini ekiyor. Böyle idare ediliyor yani ama yani en büyük şeyimiz inşaat sektöründe çalışmakla çoğu zaman.
Evet.
Önceden gurbetçimiz çok oluyordu ama şimdi bile tabii her tarafta şey olduğu için gurbete pek giden yok yani. Ha, buralarda yakın yerlerde çalışıyor, yapıyor. Ha, dediğim gibi birkaç da mal falan yetiştiriyor. Öyleliğiyle geçimini sağlıyor yani.
Evet.
Çocuklar zaten gençlerimiz <coughs> okuyor çok şükür.
Evet.
Hep bir yere giriyorlar yani çok şükür Allah'a. Pek açıkta kalan olmuyor bu şu aralarda. Uzman bayağı çoğaldı. Uzman çavuş girme şeyinde bayağı da çoğaldı yani. Köyümüzde iyi yani. Pek o kadar çok düşkünümüz yok. Şükür Allah'a yani. Ama
Peki muhtarım, köyümüzün herhangi bir derneği var mı? Ankara'da olsun, Kırşehir'de olsun.
işte var. Kırşehir'de de var, Ankara'da da var.
Peki bu derneklerimizin yapmış olduğu bir etkinlik oluyor mu?
Derneklerin.
İl dışında olsun, köyde olsun.
Şimdi işte şimdi şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten bu baharki etkinliği Kırşehir, Ankara derneklerimiz birleşiyoruz. Köy birlikte.
Evet.
Böyle işte mesela üç beş oradan, üç beş oradan böyle derneklerimiz büyük, büyük bir baş hayvan alıyoruz.
Evet.
Kesiyoruz, kavurma yaptırıyoruz. Gelen eşe, dosta, komşularımıza veriyoruz. Böyle bir şey olarak yapılıyor yani ama
Peki bu etkinliği hep e, senenin belirli günlerinde mi yapıyorsunuz yoksa tarihini o aylara mı denk getiriyorsunuz?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani biraz sıcak olması şart tabii. Milletin geldiği zaman kapıda oturmak için mesela şey olarak biraz sıcak olması şart oluyor.
Evet.
Büyük ihtimal bir de işte o anda cumartesi pazara getiriyoruz.
Hı.
Çalışan olmasın diye.
Evet.
Öyle bir şey olarak te- belirli bir tarih açmıyoruz şimdi. Yani gün olarak illa şu gün yapılacak diye bir şeyimiz yok. Çünkü bizim biliyorsun kış yeri burası. Bazen bakıyorsun Nisan'da bile kapıda oturamıyorsun yani soğuk oluyor.
Evet.
O yüzden yani biraz havaların ısındığı zaman yapıyoruz yani. Bir de bu yeşillik tam oluyor.
Evet.
Madımak falan bizim biliyorsun. Buralarda şey olarak bayağı etkin oluyor toplamaya falan gelmek için.
Buranın madımağı meşhur mu oluyor?
Yani şey olarak bizim buranınki çok lezzetli derler yani madımaklarına yani. Yani o yönden öyle şey yapıyoruz.
Ara sıra çayından da yudumla muhtarım yani. Kamera açık diye bu kadar da yani kasma kendini.
İçerik canım olsun.
Relax ol.
Yok kasmıyorum ben, yok kasmıyorum.
Rahat ol şöyle.
Rahatım ben, kasma diye bir şey yok yani.
Peki niye muhtar oldun muhtarım?
Ya şimdi o konuya kötü girdi.
Niye ki ne?
Ya şimdi ne bileyim onun için değil de ben bir önce birkaç kişiyi destekledik.
Hı. E sıra bize geldi diyor yani yavaş yavaş.
He, baktık o iş olmuyor.
Köydeyiz sonuçta.
He. Dedik işte birkaç arkadaşa bu devrede ben oturayım.
Hı. Ya.
Ha, bir arkadaşla karşılıklı oturduk.
E, geçen sene oturduydun, bu sene niye oturdun? Geçen dönem oturduydun. Bir daha oturmuşsun.
Ya bu sefer de dedik ki yani sigortamız dolsun.
He.
Yani sigortamız az kaldı, onu da doldurak da ondan sonra bu işi kapatak dedik.
He. Evet.
Yani Davut Bey.
Davut hala benim ismim. Mustafa'yı nereden çıkardınız hala? Davut, Davut, Davut benim adım. Bak muhtar da sabahtan beri Mustafa diyor.
Ne bileyim ben nereden ben nereden duydum?
Kim bu Mustafa ya?
Ben nereden duydum ben anlamadım ki Mustafa olduğunu.
He, bir Mustafa çıkardınız da.
He. Yani ne?
Neyse, Davut diye geri düzeltelim onu da. Muhtarım peki köyümüzün bir eksiği, bir ihtiyacı var mı? Biraz da köyden bahsedelim.
Ya köyde eksik ol, eksik olmaz olur mu? Mesela işte a e a koy konağı, koy konağımızı devletine yaptıramazsak koy konak şart mesela.
Bitmez ki de gönül ne ister ki? Her şeyi ister yani. He. He.
Çünkü dışarıdan misafirlerimiz geliyor cenazemizde. Ha, kimisi gidiyor, kimisi gitmiyor. Böyle bir yerin olması mutlaka şart.
Evet.
Yani gönül isteme köyünün daha iyi olmasını, daha güzel olmasını kim istemez?
Herkes ister tabii. Ne var şimdi köyümüzde ne var?
Herkese ha
Köy konağımız, muhtarlığımız, taziye evimiz, cenaze aracımız
cenaze aracımızı aldık var. Cenaze aracı morgumuz var.
var mı? He.
Evet. Yani imam evimizde var.
Hı.
Sıkıntımız yok. Camimizde güzel tamiratını, tadilatını.
İmamımız var mı?
İmamımız gitti yok. İmamımız yeni gelecek nasip olursa.
Niye yok imam? Nereden gelecek?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Sipariş verdiniz mi?
Siparişi verdik.
He.
Büyük ihtimal gelecek.
Şimdi yeni sisteme göre muhtarım, e, imamlar kendisi müracaat edip e, oluyorlarmış.
He. He, köylere şimdi bakıyor ekranlarda işte bizim evlerine çekildik.
Artık eski dönem değilmiş herhalde. He. Hı.
İnternete koyuyoruz.
Hı.
Onlar bakıyorlar evi, cami, beğenirlerse, köyü beğenirlerse Müracaat ediyorlar.
He.
Ha, diğer takdirde yeni şeylerde ilk aday, ilk sırada bizik.
Doğru. Hmm.
Yeni atamalar olursa. Ama yaz boyu tabii işkurdan imam eksik olmuyor.
Hmm.
Mutlaka veriyorlar yani.
Hmm.
Yani o öyle söyleyeyim Davut Bey. Yani köyümüzün pek öyle sıkıntı olacak bir şey yok.
Biraz da kendinden bahset muhtarım. Ana baba yaşıyor mu? Çoluk çocuk, tavuk çocuk var mı?
Yok. Var. Çok şükür Allah'a. Kedim bile var.
Hı. Değil mi?
He.
Kedinin adı da var mı muhtarım?
Kedimin adı yok da kedim bile var çok şükür Allah'a.
Bir isim koy ya, olmaz ki. Kedi çok öyle biraz.
Ya şimdi köyde kedi çok derken birinin ismini koyamazsın ki. Şimdi yaz günü mesela komşular gelir, onlar da kedisini bırakıp gidiyor. Üç dört tane kedi var şimdi. Hangi birine at vereceğim canım Allah Allah.
Değil mi? Ha, kedi çoğulsa olmaz tabii ya.
<laughs> Ya.
Evet.
Oradan.
Var mı muhtarım gurbetteki köylülerimize söylemek istediğin, paylaşmak istediğin?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Köylülerimize demek istediğim bizim işte yaz günü şenliğimize buyursun gelsinler.
Evet, yani
Yani bir sıkıntımız olmaz. Herhangi bir şeyleri olmaz. Buyursun gelsin. Birbiriyle tanışsınlar.
evet.
Bazen öyle oluyor ki adam en yakın çocuğunu, arkadaşının çocuğunu tanımıyor.
Doğru.
Veyahut da çocuk onu tanımıyor. Okula gidiyorlar. Sen hangi köylüsün, ben şu köylüyüm ama ben de köylüyüm. Ama birbirine.
Hı.
Ama buyursun gelsinler. Ne olacak haftada, senede bir sefer oluyor. İki gün.
Hı.
Gelsin burada toplulukta tanışsın. O onun çocuğunu tanısın, o onu tanısın, birbirlerini tanısın, kaynasınlar.
Evet, köyümüzü yalnız bırakmayalım.
Yani demek istediğim köyümüzü yalnız bırakmayalım yani.
Köyümüzden kopmayalım.
Burada bir atası dedesi var herkesin, burada bir yatan bir şey meftası var yani.
Evet.
Gelsin bir dua okusun. Yani.
Peki yarın nereye çekelim muhtarım? Kabristan'ı çekelim.
Şimdi kabri, kabristandan, okuldan böyle camimizi çekelim, imam evimizi çekelim.
Eski okulumuzu çekelim. Camimizi çekelim. Gurbetçilerimizi şöyle izleyebilecekleri
İzleyebilecekleri köyümüzün şöyle yukarıdan ağrı, şu tepeden şöyle manzara, manzaralı çekimini yapalım.
kuş bakışı çekimi yapalım. Evet.
Güzelce piknik verdiğimiz alanı güzelce çekelim, çekelim he.
Mesire alanını çekelim. Evet.
Yani
Yarın saat üç uygun mu muhtarım? Yarın saat üçte, üç buçuk, dörtte gelelim o zaman.
üç mü? Üç buçukta gel. Dörtte gel.
Tamam.
Akşam bir de yemek ye, akşam bir de yemek yedireyim sana.
Dörtten yediye kadar ha. Değil mi?
Bugün şeysiz oldu ya he. Akşam bir de yemek yiyelim.
He. Tamam.
Şimdi işin doğrusu.
Çuluk mu keseceksin? Hayırdır muhtar, ne keseceksin?
Ya ya orasını sen şimdi coluğumuz keserik ya, senden kıymetli mi bir horoz keserik canım, Allah Allah.
Gaz mı keseceksin? Çuluk mu keseceksin yani? Çilli horozu kesecek halin yok ya muhtar yani bize. Değil mi? Var mı horoz?
He, var canım, olmaz olur mu horozlarımız?
Bu işi gel biz culuğa bağlayak bak.
Culuk yok.
Gaz.
Gaz da yok. Biz o işlere bakmıyoruz.
Değil mi? Horoz var diyorsun yani.
Sen sade.
İyi tamam o zaman.
<laughs> He.
Hadi horoza bağlayak o zaman muhtarım.
Yani Allah nasip ederse yarın çekimimizi saat üç buçuk dört gibi ha gel.
Evet. E, yarın saat on altıda görüşmek üzere. on altıdan on dokuza kadar iki üç saatlik bir çekim yapacağız.
Ha.
Yarın on altıda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın diyoruz. El salla muhtarım.
Diyoruz. At. Cümleten hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
bir milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.